Papa yakın bir zamanda hiç yapılmayan bir şeyi yaptı. Kuzey Irak'a gitti. Bir ayin yönetti. O ayinden de görüntüler. Bu Şambala aklı mı?
Şambala şövalyesidir Papa. Hazreti İsa ile hiç ilişkisi yoktur. Kilise ve Hristiyanların Hazreti İsa Aleyhisselam'la ilişkileri yoktur. Yahudilerin Hazreti Musa Aleyhisselam'la hiçbir ilişkileri yoktur. Şunların altını Beyaz T V televizyonunun çok değerli çalışanları, sahipleri ve zatalin çiziniz, çiziniz, çiziniz. Ve mümkünse bu konuyu bir de Taceddin Kutay Bey'i davet ederek konuşunuz.
Not alalım hocam.
Konunun uzmanıdır. Evet. Türk-Alman Üniversitesi'nde öğretim üyesidir. Doktora tezi harikadır. Sekülerizm ve Hristiyan. Evet. Bakın ne anlatıyorum. Hazreti Adem'in dini İslam'dır. Hazreti Şit'in, Hazreti Nuh'un dini İslam'dır. Hazreti İbrahim'in, Hazreti İshak'ın, Hazreti Yakup'un, Hazreti İsmail'in, Hazreti Musa'nın, Hazreti İsa'nın dini İslam'dır. Lütfen El-Bakara suresinin yüz otuzdan yüz kırk ikinci ayetlere kadar okusunlar. Lütfen Ali İmran suresinin seksen beşinci ayet, ya Kur'an-ı Kerim'i okusunlar. Bütün bu söylediğim nebiler İslam dininin nebileridir. Allah tektir, dini de tektir. Allah'ın birden çok dini yoktur. Allah hiç Yahudilik ve Hristiyanlık diye dinler göndermedi. Yahudilik Hazreti Musa'dan Yahuda ve Samiri vasıtasıyla sapanların, Hristiyanlık Hazreti İsa'dan Pavlos vasıtasıyla sapanların kurguladıkları kurgulama inançlardır.
Bu neyin e, mesajıydı?
Papa, Papa küresel çetenin şövalyelerindendir. Aynen Rothschild'ler gibi, Rockefeller gibi falan filan. Görevi şuydu. Babil'e gitti. Burası Ur kenti. Babil, Ara, Irak'ta bugün Ur diye bir şehir yok. Bağdat'ın yetmiş kilometre yakın mesafede bir harabedir. Nemrut'un şehridir. Hazreti İbrahim'in şehridir. Ur kentine gitti ve üç dinin birden ayinini yaptı. Şambala kilise eliyle Hazreti Muhammed Mustafa'yı yok ediyor. Allah'ın üç dini falan olmadı. Hristiyanlık bir inançtır, Yahudilik bir inançtır. Tek Allah'ın tek dini İslam'dır. Onu yok etmek için. Hazreti Muhammed Mustafa olsa da olur, olmasa da olur noktasına getirmek için yaptılar bunu.
Hmm.
Ve ilk irtibatlandığı şahıs da Sistani.
Hmm.
Yani Büyük Türk İslam İnkılabı'nın önüne küresel çetenin bir engel olarak çıkarmaya çalıştığı Şiicilik cereyanının Irak'taki mümessili. Esas duruşta Papa'ya temenna verirken Irak'ın müftüsü görüşmeyi reddetti. Irak müftüsü, çünkü o Muhammedi.